Ben herkesin çok merak ettiği bir soruyu sormak istiyorum. Ödemiş'te ev fiyatları neden bu kadar pahalı?
Ben bunu e, dolara da bağlamıyorum. Ben bunu maliyetlerden çok arsa sahiplerine bağlıyorum. Şimdi Zafer Mahallesi'nde yüzde elli, işte Süleyman Demirel'de yüzde elli derken şu an Kuvvetli Mahallesi, e, Türkmen Mahallesi bile yüzde otuz beş kırktan aşağı ağzını açmıyor. Arsa sahipleri e, zamanda İzmir'den gelen müteahhitlerden dolayı işte iki daire fazla aldım, bir daire fazla aldım dediler. iki bin on sekizde bunu hep beraber gördük. Bu arsalar yarım kaldı. Başlanmadı. Arsa sahiplerinin ben buradan iki daire fazla alayım değil de iki daire az alayım ama sağlam alayım, düzgün alayım demesi lazım. Yani Zafer Mahallesi sekizde dört yerine sekizde üç olmalı. Ya da öyle bahsetmeyeyim, yüzde yirmi beş yüzde otuzlara geri dönmeliyiz. Bu dönersek müteahhit de para kazanır, arsa sahibi de para kazanır. Ama arsa sahibi ben bir tane fazla alıyorum diyor. Ya binası yarım kalıyor ya da binasının ruhsatını iki yıl alamıyor. Bunu siz de yaşamışsınızdır, etrafınızda görmüştür. Bu arsaların oranlarının düşmesi lazım. Tamamen ben buna bağlıyorum. Ödemiş'te bizim on sekizimizin uygulanması lazım. on sekiz uygulandığı takdirde yeni yerler açıldığı zaman mutlaka ki bu arsa oranları e, düşecektir. Neden? Şimdi yer yok. Yer fazla olmadığı için ne yapıyor vatandaş? E, yani biz olarak, müteahhit olarak söylüyorum, vatandaşlar hemen saldırıyor. Ben diyor burayı o iki vermiş ben üç vereyim. O bir vermiş ben iki vereyim. Bunun yerine arsalar daha çok on sekiz uygulanırsa ben Ödemiş'in arsalarının yüzde yirmi beş yüzde otuza oranlarının düşeceğini düşünüyorum. Arsaların açılması lazım. Bu artık on sekizimizin çözülmesi lazım. Buna söz vermişti Mehmet Başkanımız. Bu on sekizi bir an önce çözülmeli.
Peki ev e, fiyatları bu yüzden pahalı, kiralar neden bu kadar pahalı?
Esasında hepsi ayrı, aynı orantılı. Ev yapılmadığı için kira şey orantılı olarak kiralar şişiyor. Ha şurada var. Ee, inşallah yılbaşına doğru e, biz bu kredi faizlerinin e, doksan dokuza düşeceğini düşünüyoruz. Bu düşürüldüğü zaman bu ev kiraları biraz daha düşecektir. Çünkü neden? Ben diyecek ki iki bin üç bin lira ev kira alacağıma dört bin lira aylık ödeyeyim, evim olsun. Ee, bu yine dediğim gibi ev olmaması, yer olmaması tamamen arz talep meselesi. Şu an arsa yok. Çıkın yüz elliye yakın müteahhitimiz var. Tabii bunun altmış yetmiş tanesi aktif. Çıkın şey yok, arsa yok. İsteyen de zaten çok istediği için kalıyor. Yani arsaya. Arsa sahipleri biraz burada diyecek ki ya benim bu arkadaş yapsın, ödemişli yapsın, sağlam yapsın, az alayım, öz alayım diyecek. Çok alayım işi eskisi gibi değil. Çünkü çok ben e, isim vermeyeceğim. E, batan bir müteahhitin e, arkadaşımızın diyeyim. Bir tanesi kaçanın en az altı tane, bunun üç tanesi yarım, bir tanesi hiç başlanmamış. İki tanesi de proje aşamasında yer tamamladı. Bunlar da onda dört anlaşmış, ben onda iki anlaştım. Yani bu fazla aldım demek şey değil.
Az olsun öz olsun. Bence mantık bu olmalı.
Peki son bir soru. Gerçekten Türkiye'nin ekonomisini müteahhitler mi belirliyor?
E, bu sadece Türkiye olarak değil. E, ben e, devamlı internetten vesaire araştırmalarım şeyime göre dünyada yüzde yetmiş, yüzde seksen ülkelerin hepsi e, lokomotif her zaman inşaattır. Çünkü inşaat en az iki yüz tane kaleme bakar. Benim burada yanımda seksen yüz tane S G K'lı çalışıyor. Bunun yanında iki yüz üç yüz tane de yandan çalışan var. dört yüz beş yüz kişi burada sadece çalışan kişi var inşaat sektöründe. Bunun haricinde e, evleniyor, yeni ev alıyor. Perde alıyor, koltuk alıyor, beyaz eşya alıyor, halı alıyor. Yani ucu bucağı çok açık. İnşaat sektörü dünyada her nereye bakarsanız bakın, Fransa'da da, e, İngiltere'de her yerde lokomotiftir. İnşaat durduğu zaman piyasa durur.